Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün lahana turşusu yapacağım. Bunu sade kaya tozuyla yapacağım. Çünkü bunu yemekleri yapacağım. Çortu yemeği biz yapıyoruz buğdayla. O yüzden sarımsak, sirke eklemeyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu 5 kaşık kaya tuzu ekleyeceğim. Sade kaya tuzuyla tutacağım bunu. Şimdi yeterlidir. Benimki çok yorucu bir gündü. Yoruldum biraz bugün. Biraz kekik çayı yaptım kendime. Bismillahirrahmanirrahim. Kekik çayı çok faydalıdır. Suyumu ekleyelim.
Turşumuz da hazır. Şimdi kapağını kapatıp kaldıracağım. Allah iyi günlerde yemeği de nasip etsin inşallah. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.